Sensiz de sürecek. Bitecek acılar, bugünler geçecek. Sen ne dersen de yalan değil, yalan değil. Seni sevdim yalan değil, kahroldum yalan değil. Duyarsan bir gün başka sevgili bulur. Yalan değil, yalan değil. Artık kızmıyorum kaderime, bıraktı beni kendi yerime. Bahtın açık olsun, yolun açık olsun, bırak
Evet, cumartesi günü çalışıyoruz. Türk Radyosu buldum.
dönecek. Hayat sensiz de sürecek.
Kepçe sürüyorum bugün.
Bitecek acılar,
Ha, bu 5 saatim var işte. Yarım gün çalışacağız. Adam yok.
sen
Millet izinde.
ne dersen de.
Ya Ebru Gündeş güzel söylüyor da çekmiyor. Her tarafta makine olduğundan sinyalleri bozuyor. Radyo sinyalini. Evet. <clears throat> Güzel bir cumartesi. Hava çok güzel ama biz çalışıyoruz maalesef. Hah, ne olacak sanki hava kötü olsa da iyi olsa da zaten evde oturuyoruz. Korona her şeyi mahvetti. Ya güzel de makineler işte, makineler sesi bozuyor.
Unutacağım, unutacağım.
Burada güzel çekiyor bak.
Senin rengi acı veren
Yürüdükçe bozuluyor. Neyse bakalım, hadi herkes kendine iyi baksın.
karar verdim artık senin her şeyin.
Metropol mu bu? Ha, Metropol FM'miş. Hadi bakalım. Herkes kendine iyi baksın. İyi hafta sonları. Bay bay.